Derbi haftası geldi. Taraftarlar maçı heyecanla bekliyor. Hangi takım kazanacak? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? Taraftarlar düşüncelerini Bir T V mikrofonuna paylaştı.
Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftası büyük heyecanla sahne olacak. Pazartesi akşamı Fenerbahçe evinde Galatasaray'ı konuk edecek. İki takım için de bu derbi kritik önem arz ediyor. Sarı lacivertliler maçı kazanıp liderlik koltuğuna oturmak isterken Sarı Kırmızılar liderliği ezeli rakibine kaptırmak istemiyor. Heyecanlı derbiyi bekleyen taraftarlar maç hakkındaki düşüncelerini Bir T V mikrofonla paylaştı.
Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünüyorum. Galatasaray son zamanlarda biraz daha sıkıntılı. Ee, Fener'in yeneceğini düşünüyorum. Kendi sahasında da avantajlı. Skor tahminim iki bir.
Ben Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum. Fener'in Fener'i biraz daha zayıf görüyorum. iki bir skorda söyleyeyim yani. iki bir Galatasaray diyorum. Fener biraz daha e, kapalı oynuyor. Galatasaray biraz daha açık oynadığı için ben Galatasaray'ın form olarak da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha cesur. Fener biraz daha içine kapalı oynayacak diye düşünüyorum.
Bence bir bir bitebilir. Öyle düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'da böyle bu ara oyuncuları sakatlandı biliyorsunuz siz de. Ondan dolayı çok böyle gol olacağını düşünmüyorum.
Evet, Galatasaraylıyım. Objektif olmak gerekirse iki takım için de zorlu bir maç olacak. Ee, iki takımın da e, Galatasaray'ın daha çok sakatlıkları var özellikle orta sahada. Ama e, Galatasaray alır bu maçı diye düşünüyorum.